2012'nin Haziran ayında açtık. Yaklaşık dolayısıyla 4 yılı geride bıraktık. Onun öncesinde 15-16 yıllık bir kurumsal hayat var ama hani müzik hep böyle çok yakınımda duran bir konuydu. İşte uzun zamandır elimden geldiğince DJ'lik yapıyorum. Radyo programları, müzikle ilgili küçük kritikler vesaire. Kontra Plak'ı bütün bu sürecin sonunda 2012'nin Haziran ayında açtık. Beyoğlu'nda da 4 yıllık bir süredir plak severlere, müzik severlere hizmet vermeye devam ediyoruz. Plağı açtığımızda öncelikli hedeflerimizden bir tanesiydi o. Biraz da dükkanın fiziksel olaraktan metrekare anlamında da müsait olmasının avantajını kullanaraktan olabildiğince müzikle ilgili bir takım etkinliklere ev sahipliği yapmak istedik. Bunların arasında en önemlilerinden bir tanesi son 8-9 yıldır Amerika ve sonrasında da Avrupa'da kutlanmaya başlayan Record Store Day etkinlikleri. Dolayısıyla dükkanı açtığımız ilk yıldan itibaren Record Store Day'i sahiplenip burada bir takım canlı performanslarla kutlayan ilk plak dükkanı olduk. Haricinde ara ara özel etkinlikler yaptık. Babylon desteğiyle bir ara pop-up konser serileri yaptık. Dolayısıyla bu tip canlı performansları, bazı yeni isimleri burada ağırlamaya hep sıcak baktık. Record Store Day tabii ki her yıl yapılan belli bir etkinlik ama bunun dışında da denk düşürdükçe Kontra Plak'ta canlı performanslar yapmaya her daim istiyoruz. Record Store Day her yıl Nisan ayının 3. Cumartesi günü kutlanıyor. Bu yıl da 16 Nisan Cumartesi gününe denk geliyor. Biz de programı son bir hafta öncesinde açıklıyor olacağız. Bu sene de yaklaşık 8 tane farklı ismi bütün gün boyunca burada ağırlayacağız. 2.30 gibi etkinlikler başlayacak. Kabaca her bir saatte bir farklı bir isim sahne alacak. İlk isim Hayvanlar Alemi ekibinden gitarist Özüm İtes. O solo projesiyle bu yılki Record Store Day etkinliklerinin açılışını yapacak. Arkasından o hafta sonu şehrin farklı yerlerinde geniş çaplı bir festival var. X-Jazz Festival diye. O festival kapsamında çalan gruplardan biri olan Soyut Boyut, 3 kişilik bir ekip olaraktan gün içerisinde Kontra Plak'ta da minik bir dinleti verecekler. Sonrasında Ponza, akabinde Cem Yıldız, Peyk, Astrofella sahne alacak diğer isimler olacak. Geçtiğimiz yıllarda bu canlı performanslar sonrası birkaç tane DJ setle etkinlikleri bitiriyorduk. Bu sene farklı bir şeye adım atıyoruz ve canlı performanslar sonrası yine canlı olacak şekilde Hey Douglas'ı ağırlayacağız. Dolayısıyla onu böyle biraz da hani etkinlik sonrası after party gibi düşünüyoruz. Ve böylece gün bitiyor olacak. Eğer vakit kalırsa ben her sene olduğu gibi, biraz gelenekselleşti o. Kapanışı da kendi adıma Fasit Daire olaraktan ben yapacağım.